Selam arkadaşlar. Onu Ömer Akgül T V yani kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar bu kan- kanal yani kardeşimin kanalı. O yüzden dedi ki abla sen çeker misin dedi. Ben de tamam dedim. Ta- tabii ki de çekerim dedim. Brawl Stars'la ilgili olacakmış. Tamam dedim. Çekerim dedim. Ve bugün Brawl Stars oynayacağız. Neyse. Şu şekilde sesini kısıp girelim be. Hadi bakalım. Hop. Şöyle dolu. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada kardeşim de bir sürü karakter ve bir sürü bak kostüm var. Arkadaşlar bu yeni gelen kostüm ve kardeşimde bu var. İnanamıyorum. Benim kardeşim çok oynadığı için Brawl Stars. Bakın elli sekiz tane şey var artık. elli sekiz tane karakteri. Şu şekilde göstereyim size. Crow'umuz var. Spike'imiz var. Bunu bilmiyorum. Ha bunu bir alayım. O işte öyle bir şeydi. Moa ver. Bunu da bilmiyorum. Ama biliyorum. Lily var. Çilek Lily. Mondi var. Melody var. Will, Willow var. Gray var. Buzz var. Ee, Springs var. İşte bilmiyorum. Byron var. İşte Sprout var. mister P var. Gene var. Tara var. Montis var. Maple var. Hemen. Arkadaşlar burada yanlış söylüyorsam özür dilerim. Siz doğrusunu yorumlara yazın. Shield var. Anlamadım bilmiyorum. Angelo var. Ben bunu biliyorum. Periel var. Mandy. Hatta biz buna diyoruz ki Mandy's Candy diyoruz. Sam. Ash. Belle var. Belle var. Belle var. Ondan sonra Colette var.
Yeni kostümde.
Gale var. Ne? Gale mi? Gale değil ya.
Gale.
Gale var. Ama Gale var. Gale var işte arkadaşlar. Ondan sonra ne göstermişim size? Gale'ı hem. Griff var bende olan. Edgar var. Ondan sonra Nin, Nan, Nan var. B var. Bibi var. Tabii ki de herkesin bildiği. Frank var. Pam var. Piper var. Sue var işte bilmiyorum. Ems var. Bo var. Gus var. Jackie var. Carly var. Penny var. Arkadaşlar çok fazla. Darryl var. Arkadaşlar burada hava atmıyorum. Hava atıyor gibi gözüküyorsam da özür dilerim.
Rico var. Ay çıktık. Neyse. Neredeydik en son? Rico'daydık herhalde. Rico var. sekiz bit var. Tick var. Dynamike var. Jenny var. Jessie. Jessie varmış pardon. Jenny nereden? Rosa var. Poco var. Barley var. Bilmiyorum arkadaşlar bunu. El Primo bayıldığım karakter. Ve Brock var. Ondan sonra Bull var. Bull var. Colt. Nita ve Shelly. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi bir karakter seçip düello oynamak istiyorum. Hemen savaş. Bir sürü de şeyler var kardeşimin. Ama ilk önce biz bir düello oynayalım da ondan sonra konuşuruz. Düello'da hangi şeyleri seçsem? Diğerini de sizlere soracağım ve sizin seçmenizi istiyorum arkadaşlar diğerinde. Başka hangi karakteri seçebilirim? Bakalım. Şunu seçeyim bari. Ne bileyim. Tamamdır. Bu savaşçılarla oynuyoruz. <laughs> Neyse. Bakalım bakalım. Neyse başladık herhalde, bilmiyorum ama. Ay atmaya atmaya yaptım da. Biraz önce. Neyse. Ay ah, ben görmedim seni, ben görmedim seni, ben görmedim seni. Yok seni öldürdüm ya. Allah'ım ya. Neyse. Öldük. Bu turu kaybettik. İkinci tur bayağı iyi olacak. Allah bu turda kaybettik. Neyse turda bu var ve çok kötü bu. Arkadaşlar ben savaşamıyorum değil. Savaşıyorum da. Allah bu turda kaybettik. Neyse onlar kazandı. Neyse ya. Çıkış. Arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Bir tur oynayacağız demiştim. Ee, sonraki videoyu da kardeşim çekecek. Video e, kanalıma yani kanalım ya ne diyeyim ona, kardeşimin kanalına abone olup yorum atıp like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.